Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Şu anda yayındayım. Bir kardeşimizin özel teklifini satın alacağız. Gerçekten 10 numara 5 yıldızda bir özel teklif. Mega kaçmaz teklif. Yani ben kendimi alabilsem alırdım. Gerçi kendime alsaydım niye almadım ki? Kendime almadım ama bir tane kardeşimizin hesabına çekeceğim bunu. Kuantum garantili desteği 2 adet tümü destansı Kar 98, AWP, AUK 3, MPT 76, M468, M93R. Bu gerçekten çok iyi. Onu söyleyebilirim. Kuantum çıkarsa vay vay vay. Glock 18. Destansı premium deste var. Bu da güzel. Tüm efsane Kar 98, AWP, AUK 3, MPT 76, M468, M93R, Glock 18, efsane premium deste 2 var. Bir de süper platin deste. Bu çok da önemli değil tabi. Teklif güzel bir teklif. Şimdi bunu satın alacağız. Sonrasında açılımımızı yapalım. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, yorumlara yazıyorsunuz. Benim de hesabım diz diyen kardeşlerim. Sizlerin de hesabının dizilmesi için şöyle bir videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şartlarımız bu şekilde. Sonraki hesap dizilim videosu için bu videoya en az sizlerden şöyle bir 250 like bekliyorum. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, şimdi satın aldık. Şunlara bir bakın ya. Bunların açılımını hemen yapalım. Kuantum garantili desteği açtım. İnşallah güzel bir silah çıkar. Leon 1 5A3. Tamam. Güzel bir başlangıç. Bir tane daha açtım. Hadi güzel bir silah. İhtiyacı olduğu bir silah. Boron 2. Tümü destansı Kar 98'i açtık. Güzel bir kuantum ver be. Aga be. Oo, bunu satın alsam mı lan? Chat almıyorum ya. Ya da alsam mı ki? Ya kuantum gelirse? Gelmeyecek. O, bundan gelir. Hadi oğlum. Bir kuantum. Kuantum ver. Bunu alırım ama. Puh. AWP. AWP kuantum istiyoruz. AWP'de kuantum vardı zaten. Bir de zehir kuantum oldu. Kardeşim hayırlı olsun. Kuantuma doyuyoruz. Güzel kilise ağaçları, işte galaktik desenler falanlar. AUK 3'e kuantum güzel yakışır yani. Şimdi iki tane üst eklenti yan yana niye koyarsın kardeşim? Bunu açacağım ya. Bunları açacağım chat. AUK A3 çünkü. Bunu da aç. Galaktik desen hayırlı olsun. MPT 76.
Oo, chat. Bir hayırlı olsun alırız. Kardeşimize MPT 76'sına şu an 2 adet kuantum çıkardık. Bir tane daha açalım. Gerçekten chat 12 liraya alınır. Alınır. Ben kendime alabilirdim. Almadım. İhtiyacım yok diye almadım. Yani kuantum olmayanlar. M468'e de kuantum çıktı. Chat gerçekten 12 liraya hesabı dizdik ya. 12 liraya. M468 yardırdı chat. M93R çok önemli. İnşallah buna çıkar. Yani o yüzden bunu açacağım. Alev değiştirici çıktı. Hadi oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be çık. Olmadı be. Glock 18. Glock 18'e çıkar diyecektim. Çıktı. Glock 18'e çıktı chat. Hayırlı olsun kardeşim. Destansı Premium. Bakalım bundan ne çıkacak? Dım dım çıkacak, dım çıkacak. Güzel bir şey çıkmadı ya. Yok. Kar 98 Terminator desen o da zaten biliyorsunuz ki böyle sanki yemiş yemiş.
Yapmamış gibi şişiyor.
Hadi bakalım. Korsan desen olmasaydı Kar 98'de çıkarmış olmuştuk. Çukur dürbün çıktı. Ya özel teklif kendime alasım geldi ya. Şu Kar 98'e bak. Turbo desen çıktı. Hadi. Oo! Come on man. Chat. Yeğenim. Bu ne ya? Kehribar desen çıktı ya. Şu anda son zamanlarda Kar 98'de en güzel desenlerden biri. Yani keşke bana <laughs> çıksaydı be ya. Chat. Açılıma devam ediyorum. AWP destesini açalım. Hadi oğlum. Altın desen güzel. Yoksa güzel. Zamanın en iyi desenlerinden altın desen. AUK 3'e üst eklenti çıktı. Hem de 2 adet. Korsan desen. Ama olsun, Fenerbahçeli, biz kendimiz Fenerbahçeliyiz ya, çıkardık chat. Oo!
Chat! Çıldırmayalım mı lan? En güzel desen çıktı AUK 3'e. En güzel desen. Dolunay desen çıktı. Daha ne olsun chat? Daha ne olsun? 12 liraya hesabı var ya. Cillop gibi yaptık ya. 10 numara 5 yıldız bir hesap oldu. Şu an var ya kendi hesabıma girip açsam bunlar çıkmasa üzülürüm. O yüzden almıyorum. Yani kardeşim artık dua mı edersin, beddua mı edersin, ne yaparsın bilmem. Yani şans işi, çıkmaya da bilirdi bak. Zehir desen güzel. Çıkmaya da bilirdi chat. Cehennem desen güzel. Üst eklenti de çıktı. M4'ü de açalım. Oo, mekatronik refleks çıkmış oldu bir nevi. Zehir refleks güzel. 1907 Fenerbahçe desen. Chat keşke bana çıksaydı ya. Oğlum bu nasıl bir şans ya? Çok iyi ya. Bu desen çok iyi. Bana niye çıkmadı? Ben almadım ki çıksın. Evet, Galatasaray desen de çıktı. Ejder Refleks de var. Vendetta da var. Oo. Şimdi buradan bir Vendetta çıkacak M93'ye. İzleyin chat. Bak bak bak. Bakmıyorum bile. Bakmıyorum bile. Bakmıyorum. Şimdi baktım. Çıkmadı. Keşke baksaydım. Şimdi bakıyorum çıkar. Hiçbir türlü çıkmıyor lan. Atlantis desen. Kardeşim. Gerçekten hesap bir nevi evrim geçirdi diyebiliriz. Korku desen güzel. Dolunay da güzel. Aslında Dolunay çıksa. Sultan desen. Çukur desen çıkabilir. Olur. Trex desen, 1907 Fenerbahçe desen. Chat. Yani bir Fenerbahçeli olmuş olsanız, şu desenler çıkmış olsa bir nevi seti tamamlamış oluyorsunuz. Efsane premium'u açalım. Bunlardan çok iyi bir şey çıkmıyor. Mu? Çıkıyor mu lan bundan? Bakalım çıkıyor mu çıkmıyor mu şimdi anlarız. AWP kill sayıcı güzel. Bundan çıkmadığını biliyorum. Bu süper platin destesi değil chat. Bu süper seyrek destesi. Süper nadir destesi bile değil. Süper seyrek bak. Seyreklere bak. Ne dedim abi ben? Süper seyrek destesi. Ama bunu takmalısın ya. Evet, şu Kehribar desen gerçekten yakıyor yeğenim, yakıyor. Değiştir değiştir kullan. Hatta şöyle uyumlu oluyor. Truva desenin de varmış. Tam e-spot silahı oldu. Bence yakışıklı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Oo. Bence yakışıklı oldu.
Ateş ediyor yeğenim. Hadi bakalım. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Hesabını güle güle kullan. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız chat, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Evet chat, bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.